Adana'daki Menderes Adası üzerinde bulunan kaçak yapılar için verilen tahliye süresi bitti. Ekipler iş makineleriyle adaya geldi ama esnaf yıkım çalışmasını engellemeye kalktı. Bir kişi elinde bıçakla polise direnirken bazıları da kendi dükkanlarını yaktı. Ortalık savaş meydanına döndü.
Kimi bıçakla kendine zarar vermeye kalktı, kimi de benzin döküp işyerlerini yaktı. Esnaf yıkım çalışmalarını engellemeye çalıştı. Adana Menderes Adası'ndaki kaçak yapıların boşaltılması için yirmi üç Aralık'a kadar süre verilmiş, yıkım yapılacağı esnafa bildirilmişti. Adanın boşaltılması için verilen süre bitti. İş makineleri yıkım için polis eşliğinde adaya geldi ama esnaf çalışmaları engellemeye kalktı. Eli bıçaklı bu kişi polise dakikalarca direndi. En sonunda etkisiz hale getirildi. Yakılan iş yerlerinden duman yükseldi. Çok sayıda kişi gözaltına alınırken adanın tahliye edilmesi için çalışmalar sürüyor.